Harika, kocaman bir şey. Ya sende ne var? Benimki en güzeli. <laughs> Küçücük. Ama kesinlikle lezzetli olmalı. Tamam, tadına bakalım. Çilekli fena değil. Ne kadar da tatlı. Bak ne yapıyor. Hey, sorun ne? Neden gülüyorsunuz? Aa, sadece çubuk mu kalmış? Peki ne var? Tamam, siz yiyin. Bakalım benimkin ısıl. Ambalajı çıkaralım. Ne? Aa, pardon, bilerek yapmadım. Ama burada küçük bir şey var ve onu hemencik bitirmeliyim. Aa, kemirdim ve bitti. Yine mi sen? Ay, yine yakaladın. Özür dilerim. Hadi sen ye. Tamamdır, bakalım. İşte bu kocaman lollipop. Ah, ama alamıyorum. Yapışmış. Yardım edin. Vay canına. Ne yapacağım?
What?
Ah, bir fikrim var. Ve şimdi gözlüklerimi taktım ve çekiç aldım. Ne yapıyorsun sen? Ne yapacaksın? Şimdi göreceksiniz. İşte bu kadar. Harikayım. Tüm lollipopları parçaladım. Ve şimdi onları ayrı ayrı alıp yiyeceğim. Ağzımda eriyip gidiyor. Tadı müthiş. Çok tatlı. Ne kadar güzel. Hepsini yiyeceğim. Lollipop inanılmaz derecede lezzetli. Ama neredeyse bitti. Ah, bu harikaydı. Ve son dokunuşlar.
Oh no!
Ben herkesten daha hızlıyım. Ah, bu ne böyle? Neden bu kadar küçük? Bende sade bir kola var. Aa, sende ne var? Vay canına, kocaman bir şişe kola. Evet. Büyük ödülü ben aldım. <laughs> Hadi sen başla. Mikro kolanı aç. Tamamdır. Bu şişeyi açacağım. Aa, ne kadar güzel. Aa, bu kola değil, bu jöle. Ve bu inanılmaz derecede lezzetli. Bu çok güzel. Süper bir kola. Ne? Bitti mi? Of, çok üzüldüm. Gerçekten çok az şeyi vardı. İç şunu. Ah, tamam. Peki bende ne? Evet.
Oh yes?
Bende de lezzetli bir şey var. Bu harika bir şey. Yani tüm şeyi böyle yiyebilirim. Bunu yapacak mı gerçekten? Evet ve bu çok tatlı. Gerçi biraz daha kaldı. Ha, parmağım sıkıştı. Ne yapacağım peki? Aa, nasıl yardım edebilirim? Aa, buldum. Yağ kullanırsak kolayca parmağını çıkarabiliriz. Hadi getir şuraya.
Tamamdır. Bu kesinlikle işe yarayacak. Hadi deneyelim. Hepsi bu. Vay canına, gerçekten işe yaradı. Aa, ne olmuş? Parmağın işte yerinde. Neden üzgünsün? Aa, çok iğrenç bir parmak, yapış yapış. Aa, baksana. Ne yapıyorsun? Bu benim şişem.
Uh-huh.
Aa, neredeyse işiyordu. Neyse şimdi kaldıralım. Aa, hayır. Bu sadece bir mutluluk. Ne yapıyorsun sen? Kes şunu.
Wow!
Aa, tamamdır, bitirdim. Çok lezzetli ve biraz daha kaldı. Ya domuz gibisin, hepsini dağıttın. Aa, ben sadece çok mutluyum. Bu çok süper lezzetli bir şeydi. Önce ben. Orada ne var acaba? Bu ne böyle? Bu kadar küçük mü? Hiç adil değil. Hadi sen aç. Tamamdır. Aha bak, burada benim pizzam var. Çok mutluyum. Sende ne var? Tamam bakalım. İşte bu harika kocaman pizza. Süper. Vay canına, kocaman gerçekten. Hadi küçük pizzayla başlayalım. Tamam. Bunu hemencik bitirebilirim.
Yummy.
Evet, çok lezzetli. Bu kadar küçük olmasına çok üzüldüm ama bitti artık. Şimdi ben. Onu nasıl yiyebilirim acaba? Aa, buldum. Böyle kesebilirim. Ve sonra böyle saracağım.
Uh-huh.
Ve güzelce yiyeceğim. Şuradan başlayacağım ve hepsini bitireceğim. Çok lezzetli. Peynir ve sucuk müthiş olmuş. Vay canına, çok iştah açıcı yiyor. Tamam, hazır. Şimdi sen. Ben de süper bir sandviç yapacağım. Evet, pizzadan sandviç, böyle bir şey gördünüz mü? Bu harika bir şey, harika pizza. Sucuklar ve peynir, bayılırım. Vay be, onu nasıl da yiyor? Hepsini yedim. Gerçekten yoruldum. Ah, hayır, böyle kalmış biraz.
Yes.
Arkadaşımıza yardım edelim mi? Hadi, hadi, hadi.
What?
Ne? Ha, kızlar teşekkürler. Bu bir pizza maratonu. Ve içinde bir şampiyon olmalı. Lila ve kazandın. Oley. Evet, teşekkürler kızlar.
Ops, yine küçük çikolatam var. Bende güzel bir çikolata var. Benim de kocaman bir çikolatam var. Çok havalı. Senin ve senin. Ve benim de. Hadi sen başla. Küçük bir çikolata için küçük bir tencere ve bir şişe süt alıp karıştırıp güzel bir bardak çikolatalı smoothie yapacağım. Baksanıza çok havalı. Bunu seve seve içeceğim. Çok lezzetli. Aa, burada biraz çikolata kalmış. Harika bir içecek. Evet, tam gereken. <gasps> Ah, onlardan 10 tane içsem bile yeterli olmayacak. Tamam kızlar, başlayın. Tamamdır. Ben bu çikolatayı böyle yiyeceğim, eritmeyeceğim. Çok havalı. Ağzımda eriyor resmen, inanılmaz bir şey. Ama daha dikkatli yiyebilirsin. Aa, bu inanılmazdı. Tamamdır. Hadi çikolatanı ye, bakma bana öyle. Evet. Ama o kadar büyük ki ağzıma sığmayacak. Bir şeyler düşünmeliyiz. Evet, ne yapacağımı biliyorum. Onu parçalara ayıracağım ve farklı bir şekilde katlayacağım.
Yes.
İşte çikolatadan yapılmış bir ev. Benim harika çikolatalı evim var, değil mi? Ama bu evi seve seve yiyeceğim. İşte böyle.
Wow!
Çok güzel görünüyor ama yine de midemde olsa daha da güzel olur. Ya ben de istiyorum. Belki biraz verirsin bize de. Tabii ki hayır. Çikolata bitti. Şimdi ben açıyorum. Vay be, evet söylediğim gibi oldu. Sütle kurabiyelere bayılırım. Harika.
Yes.
Baksanıza. Aa, benim çok küçük bir kurabiyem var. Onu zar zor görebiliyorum. Sende ne var?
Okay.
Vay be, işte bu. Bu kurabiyeye baksanıza. Ama önce sen. Ya peki onunla ne yapacağım ben? Onu sütün dibine sokacağım. Aa, ama tabii ki onu böyle sütle ıslattım. Ve 1, 2, 3. Hepsi bu kadar bitti. Fena değildi. Şimdi kocaman bir bardak süt var. Ben süt severim aslında.
What?
Ay, ne zaman normal yiyeceksin sen? Hepsi bu kadar. Harikaydı. Çok lezzetli. Hadi kurabiyeni ye. Evet tamam. Ah, ne kadar güzel kokulu bir şey. Aa, hayır. Sütün içine düştü ve şimdi onu göremiyorum. Neyse içeceğim böyle. Aa, işte bu. Kurabiye dibinde kaldı.
Ama böyle olmaz. Düşmüyor. Onu çıkarmaya çalışacağım. <laughs> İşte böyle. Çok iyi, çok lezzetli. Geriye sadece sen kaldın. Kızlar, kıskanmayın beni. Çok büyük bir kurabiyem var. Ama çok küçük bir bardağım var. Gerçi bir şey buldum. Sütü ortasına dökeceğim ve böyle yiyeceğim. Vay canına, nefis bir şey. Ben de istiyorum. Ah, çok lezzetliydi. Ama kendimi biraz kötü hissediyorum. Ah, bu korkunç koku. Hey, kızlar, sorun ne? Peter, sen başlıyorsun.
Benim için sakıncası yok. İşte bir tane patlamış mısır aldım. Bu çok üzücü. Kesin gülmeyi, size ne olduğuna baksanız iyi olur.
Küçük bir kovan var. Fena değil. Geriye sadece sen kaldın Vivian. Çok fazla patlamış mısır var. Kocaman bir dağ resmen. Ben böyle bir şey görmedim. Patlamış mısırıma bakmayı bırakın. Kendinizde olanı yiyin.
Korkarım bunu çok çabuk halledeceğiz. Ama bu zevki almanı engelleyemez. Her anın tadını çıkarmak gerekiyor.
Ne yapıyorsun Peter?
Size görgü kurallarının ne olduğunu gösteriyorum. Onlara pek tanıştığınızı biliyorum. Öyleyse izleyin ve öğrenin. Çatal ve bıçağa ihtiyacım olacak. Harika. Onların yardımıyla patlamış mısırı birkaç parçaya dikkatlice ayırabilirim. Oh, ne lezzetli bir şey. Muhteşem resmen.
Biraz acele edebilir misin lütfen?
Tamam, işim bitti. Beni bu kadar acele ettirmemeliydin. Özür dilerim. Gaz işte.
Davranışları nereye kayboldu? Iy, ben senin gibi değilim. Tüm bu saçmalıklara ihtiyacım yok. Sadece lezzetli patlamış mısırı alıp yiyeceğim. Tanrım, çıtır çıtır. Çok taze olduğu kesin. Sadece iyi bir film eksik. Hacını her şeyi yedim mi? Bu kadar çabuk mu? Fark etmedim bile. Sadece bir tane kaldı. Onu bitirme zamanı.
Bu benim şansım. Onu kaçıramam.
Ne yaptın Peter? Bu hiç adil değil. O benim patlamış mısırım.
Kendimi tutamadım. O bana çok yakındı. Hadi Vivian, şimdi sen.
Nefis. Ne kadar şanslıyım. Bunu hayal bile edemezdim. Hemen ellerinizi yemeğimden çekin.
Parmağımı ısırdı. Ne korkunç bir şey. Şimdi hepsi kırmızı.
Bence çabalarımızı birleştirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde patlamış mısır alamayız. Elektrikli süpürgeyi alıp alabildiğince yakınlaşalım. Aç şunu Mary, ben hazırım. Süreç devam ediyor. Her şey yolunda. Yakında tüm patlamış mısırlarımızı alacağız. Mısır da hoşuma gitti. Kötü planları uygulamaya bayılırım.
Patlamış mısırın nereye gittiğini anlamıyorum. Peter, elektrikli süpürgeyi hemen kapat. Bu haksızlık. Patlamış mısırımı çaldınız.
Vivian, senin çılgınlığına başım ağrıyor zaten. Patlamış mısırını al.
Harika. Onu oyundan çıkardık. Artık kimse bizi rahatsız edemeyecek. Daha çabuk denemeliyiz.
Harika, çok lezzetli. Boşuna uğraşmadık.
Bu sefer önce tabağı açmaya hazırım. Vay canına, bir paket sakız. Harika, ben onu çok seviyorum. Ertelemeye gerek yok. Onu bu arada ve şimdi yemek istiyorum. Aynı anda birkaç sakız, harika. Bu benim için oldukça iyi. Harika, şanslısın. Aynen.
Acele etme Vivian. Önce onları açmalıyız.
Vay canına, böyle bir şey beklemiyordum. Burada çok fazla sakız var. Hepsi tatlı. Onlara ne kadar ustaca başa çıkıyorsun ama onları açmak için henüz çok erken. Üzgünüm. Peter'in porsiyonunu kontrol etmediğimi tamamen unutmuşum. Ama ben gerçekten çok iyiyim.
Şimdi bakalım bende ne var? Vay canına, bunların hepsi kapağın altına nasıl sığdı? Aklımı kaçıracağım. Harika bir şey. Hangi tarafta baksam sadece harika. Gereksiz olan her şeyden kurtulmamız gerekiyor. Sadece ambalajları üfürdüm. İşte böyle, bu kolaydı.
Ben nasıl denemek istiyorum?
Ellerini çek. Kimseyle paylaşmayacağım.
Aç gözlü. Küstüm. Otur ve sakızlarımı yememi bekle. Ne kadar yumuşaklar, harika. Bir yere acele etmeyeceğim. Büyük bir balon şişirmeye çalışacağım. Bu ne olacak acaba?
Şimdiye kadar pek iyi gitmiyor.
Bu sakızda bir sorun var. Hiç şişmiyor. Ama yapabileceğim bir şey buldum. Pompaya ihtiyacım var. İşe yaradı. Bakın, bu tamamen farklı bir konu. Planım işe yarıyor.
Ne kadar güzel bir balon. Onu çubuğun üzerine koyacağım ve onu kendime saklayacağım. Çok havalı görünüyor.
Keşke Vivian topu olsaydı bende. Ama kesinlikle bana vermek istemeyecek. O zaman müdahale etmek zorunda kalacağım. Önemli olan iyi nişan almak. Hayır, bu benim topumdu. Neden patladı? Üzgünüm Vivian, biraz eğlenmek istedim. Komik bir şey yok. Keşke sakızını yeseydin. Bunu hemen şimdi yapacağım. Çok lezzetli, duramıyorum. Balonları şişirme zamanı. Bu sadece başlangıç. Biraz ısınmam gerekiyor.
Bak Vivian bunu nasıl yaptı?
Müdahale etme sırası bende. Mary, hiçbir şeyi unutmadım. Topa karşı top. Ne oldu? Hiçbir şey göremiyorum. Neden yüzüm sakıza kaplı?
Bence bu renk sana çok yakışıyor. Hayır sakızım. O şımarık ve onunla birlikte kaşlarım da mahvoldu. Ne korkunç bir şey. Onları hemen geri yapıştırmam gerekiyor. Çok kötü görünüyor. Oh, başardım. Eski takdirde geri aldım. Peter, senin sıran.
Ben bu anı bekliyordum. Ellerim sakıza doğru uzanıyor ve onları tutamıyorum. Evet, neden peki? Çünkü bunların hepsi benim. Vay canına, o kadar çok sakız var ki ağzıma zar zor sığıyor.
Korkarım bu kötü şekilde bitebilir.
Sürüklenme Vivian, her şey kontrol altında. Bak ne kadar büyük bir balonum var.
Kes şunu Peter, yeter. Balon patlayacak şimdi. Saklanıyoruz Vivian. Haklıydın. Gerçek bir patlama oldu.
Kalkmama yardım edin. Sıkıştım.
Örümcek ağına karışmış bir örümceğe benziyorsun.
Şimdi ilk ben varım. Vay canına, sütlü kurabiye. Ama neden bu kadar az? Burada sadece bir kurabiye var. Vivian sen aç.
Daha büyük porsiyonum var, süper. Bu beni çok sevindirdi. Sütlü kurabiyelere bayılırım.
Yani Mary'nin de bir porsiyonu var o zaman. Kapağı hemen kaldır.
Bir kere de 100 tane kurabiye ve büyük bir bardak süt var.
Yerinde olmak isterdim Mary ama küçüklerden memnun kalmamız gerekecek. Kurabiyeleri sütle yıkayacağım. Sanırım buna bayılacağım. Çok lezzetli görünüyor. Evet, harika. Hayal kırıklığına uğramadım. Yine süt banyosu yapma zamanı. Hayır, kurabiyeyi düşürdüm.
Belki de hala onu alabilirsin.
Korkarım başaramayacağım.
Zaten çok gergin oluyorsun Peter. Neyin peşindesin?
Tüm sütü içeceğim ve kurabiyeme ulaşacağım.
Süt bıyığın var.
Vay canına, çok lezzetliler, harika.
Peter sen çok komiksin.
İltifat ettiğin için teşekkürler Vivian. Kurabiyenle uğraşma zamanı.
Aman tanrım, içinde ne kadar fazla dolgu var, bu gerçek bir zevk. Şimdi biraz süt ekleyeceğim. Ben de kurabiyeleri bardağa düşürdüm. Lanet olsun. Yine de belki daha iyi. Bakın sütüm nasıl oldu. Çikolatalı smoothie'ye benziyor.
Ne yapıyorsun Vivian?
Dünyadaki en lezzetli içeceği hazırlıyorum. Tüm bileşenler bir araya getirilirken iyice onu çalkalamak gerekiyor.
Vay canına, harika bir icat. Aferin sana.
Şimdi bakalım ne oldu. Güzel bardağa bir kokteyl dökmem gerekiyor. Bu işe yarayacak. Çok çikolatalı görünüyor. Hoşuma gitti. Bir pipet ve bir kokteyl şemsiyesi ekleyeceğim.
Bu beklendiğimden daha da güzel. İnanılmaz bir tat. Süper, seni kıskanıyorum. Anladım, bu gereksiz şeyler. Bunlar gerekmiyor. Önemli olan tadı. Ve şu an tam anlamıyla zevk almak istiyorum. Şimdi sen Mary.
Come on!
Hazırım ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. Burada çok fazla kurabiye var. Sanırım birkaç tane deneyeceğim. Ne kadar lezzetli. Biz de deneyebilir miyiz? Hayal bile etmeyin. Siz zaten kendinizinkini yediniz. Hayır. Hepsini düşürdüm. Senin de hak ettiğin bu, senin suçun. Sanırım sütüme düştü. Öyleyse henüz hepsi kaybolmadı. Şimdi sıra bizde Vivian. Mary'e ders verme zamanı. Ne yapıyorsunuz? Durun. Sizin yüzünüzden sırılsıklam oldum. Bu bizim ilk yemeğimiz mi? Harika. Vay canına, pasta ne büyük. Keşke bir ısırık alabilsem. Kendimi zar zor tutuyorum. Çabuk deneyelim. Acele etme Julie. Henüz kartlarımıza bakmadık. Al şunu.
Oh!
Alex haklı. Açalım onları. Harika, pastayı yalayabilirim. Ben de bir ısırık alacağım. Görünüşe göre ben hiçbir şey yapamam. Lanet olsun. Ama buna katlanmayacağım. En azından kremayı deneyeyim.
Oh!
Kurallara aykırı Julie. Bunu yapamazsın. Nefis. Bunu bir daha sakın yapmaya kalkma. Yoksa yalayacak hiçbir şeyim kalmayacak. Süper. Gerçekten çok lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Vay canına, ne kadar krema var. Onu sonsuza kadar yalayabilirim. Yeter Alex. Benim sıram. Mira haklı. Bugünlük bu kadar yeter. Burnumu kremayla lekeledim. Bu en iyisi. Yiyecek bir şeylerim olacak. Sen ne yapacağını bilmiyorum ama benim yiyebileceğim şeylerim var. Tanrım, bu çok lezzetli. Artık beni kesinlikle durduramayacaksınız. Buna sessizce bakamıyorum. Tüm pastayı yemeden önce müdahale etmeliyiz. Bize de ver lütfen. Tabii ki hayır, paylaşmayacağım. Öyle mi? O zaman al bakalım Mila. Bırak beni Alex. Yüzün krema içinde. Komik bir şey yok. Şimdi siz de bir parça tatlı alacaksınız. Bunu istemiştiniz değil mi? Julie'nin gözüne kaçtı. İşte bu çok komik. Hey, kendine ne izin veriyorsun Mila? Kendiniz istediniz.
Hadi devam edelim. Yeni bir yemeğimiz var.
Bu sefer onu ben açmam gerekiyor. Gözlerime inanmıyorum. Bu bir kaktüs.
Harika görünüyor.
Korkarım ki çok dikenli. Aa evet, çok acıtıyor.
Kaktüse ellerinle dokunmana gerek yoktu. İyi ki bir yara bandım var. Hadi parmağımını kapatalım.
Hadi. Çok teşekkürler. Sensiz ne yapacağım Alex?
İşte bu çok daha iyi. Kartlarınızı alın. Harika, kaktüse dokunmam gerekmeyecek.
Yapma ya, onu yalamalıyım. Ben de ısırmalıyım.
Bunu zevkle izleyeceğim.
Başla Mila. Hayır, sen başla. Sana yerini vermeye hazırım. Ben de sana, hadi.
Yeter, başım şimdi ikiye bölünecek. Kimin başlayacağını oynayın ve dürüstçe karar verin.
Bu kötü bir fikir değil. Hadi deneyelim. Harika, ben kazandım. Sen başlıyorsun. Alex, bunu neden teklif ettin ki? Sen olmasan da bunu çözerdik. Çok acıtıyor. Dilimi çizdim. Bakın içine iğneler girmiş.
Korkunç.
Ben sizi kandırdım ya. Siz de inandınız.
Komik değil Julie. Bir daha yala.
Yapma ya. Bir saniye. Bir fikrim var. Kaktüsü tıraş etmem gerekiyor. Bundan sonra da tehlikeli olmayacak. Bu mod çok zayıf galiba. Turbo modunu çalıştırmayı deneyeceğim. Harika. Bu tam benim için. Hadi bakalım. Millet bakın ne oluyor. Hoşuma gitti bile. Kaktüslerin kuaförü olarak çalışabilirdim.
Yeter, tüm iğneler bize uçuyor.
Hazır. Orada ne diyordunuz? Ups, iyi olmadı galiba.
Aynen. Hadi kaktüsü yala artık.
Tamam, sadece gergin olmayın. Şimdi görevi tamamlamak zor değil. Hazır. Bu yana ne kadar uzaklaştırsam da benim sıram geldi. Bunu çabucak yapmam gerekiyor ve bunu unutmalıyım. Iy, çok acı. Hiç hoşuma gitmedi.
Bunu izlemek nasıl da komik. Tatlım, kendine ne izin veriyorsun?
Üzgünüm Alex, kendimi tutamadım. Bu sana bir ders olsun.
İşte yeni yemeğimiz geldi.
Onu ben açacağım.
Bu büyük bir lollipop, harika.
Vay canına, ne kadar büyük. Umarım en azından onu yalayabilirim. Kartları iyice karıştıralım ki her şey adil olsun.
Süper, lollipop'u yiyebilirim. İşte ben onu denemeyeceğim bile.
Yaşasın, lollipopları yalayabilirim.
Hiç adil değil.
Ya bırak, kızma Mila. Bu işe yaramayacak. Her şey çoktan kararlandı.
Üzgünüm Alex ama ben başlayacağım.
Öyle olsun, sana veriyorum. Neden bana ambalajını atıyorsun?
Sadece fark etmedim.
Julie karameli sıramıyor. Ne yapıyorsun? Sanırım delirmiş.
Yine de bu lollipopu kıramayacaksın. Göreceğiz. Balyozumu alacağım.
Düşün Julie, sana yalvarıyorum.
Olamaz. Balyozum paramparça oldu.
Planın tamamen başarısız oldu. Lollipop'u bana ver. Onun nasıl davranacağımı biliyorum.
Ben de yalayabilirdim. Pekala, bu çok uzun sürecek. Artık kendimi nasıl meşgul edeceğimi bilmiyorum. Belki manikür yaparım. Hazır. Sırada ne var? Biraz uyuyacağım galiba. Hayır, olmuyor. Alex, ne kadar sürebilir ki bu? Hadi süreci hızlandıralım.
Mila, hemen lollipopumu geri ver.
Lütfen, onu almayı düşünmüyordum. Sadece sana biraz yardım edeceğim.
Ne harika bir alet. Böylece daha hızlı karamel yiyeceğim. Harika. Küçülüyor. Pekala, çok az kaldı.
Anlıyorum bunu. Bana lollipopu ver. Ne kadar küçük.
En azından bunun kaldığı için teşekkürler söyle.
Teşekkürler Alex. Burada ne? Burada karamelden başka bir şey var.
Anladım, bu sakız harika. İşte onu ben alabilirdim. Julie, bu kadar büyük baloncuk yapma.
Hayır, balon patladı. Alex, görünüşe göre haklıydın.
Julie sakıza karışmış.
Sizce bu çürümüş bir şey kokmuyor mu?
Sanırım bu koku kapağın altından geliyor. Julie haklısın. Orada ne olduğunu hayal etmekten korkuyorum.
Kapağı neden açtın? Çok iğrenç kokuyor.
Ama birileri yine de bu balığı denemek zorunda kalacak. Bu yüzden daha çabuk başlamalıyız.
Hayır, onu yalamalıyım.
Ben de ısıracağım.
Hiçbir şey. Ben kendimi mutlu hissediyorum. Yaşasın. Ay kafam.
Bence eylemek için bir sebep yok Mila.
Eğer bu kadar gerginsen Alex, bırak ben başlayayım.
Ay, bu balığa yaklaşamıyorum bile. Ya onu yalamaya fikrini mi değiştirdin? Böyle gitmez.
Tamam, kurallara göre oynayacağım.
Hayır, yine de fikrimi değiştirdim. Balık yalamayı tercih etmeyeceğim. Neden ama? Çünkü korkuyorum. Ben korkak değilim. Tamam, tekrar deneyeceğim. Alex, bırak beni. Ben sadece görevini yerine getirmene yardım ediyorum. Yardım etmeni ben istemedim ama. Tamam, şimdi senin sıran. Ve kesinlikle bundan kurtulmayacaksın. Neden yaptın bunu Jolie? İğrenç. Ödeştik artık Alex.